Lanluma'yı diğer dolgulardan ayıran, özellikle hyaluronik asit dolgulardan ayıran kolajen stimülasyonunu yüksek seviyede arttırma özelliği. Lanluma'nın kalıcılık süresi yaklaşık 1,5-2 yıl kadar. Lanluma PLLA'nın avantajları kolajen stimülasyonunu yüksek seviyede arttırdığı için hastada herhangi bir şişme, şişkinlik yaratmadan uzun süreli bir gençleşme sağlaması. Etkileri hemen ortaya çıkmasa da çok uzun süreli. 2 ay sonra ortaya çıkıyor fakat 1,5 yıl, 2 yıl kadar etkisi var. Bu büyük bir avantaj. Cilt kalitesinin etkisi yine tekrar ediyorum kolajeni arttırması. Kolajeni arttırdığı için gerçek bir gençleşme sağlıyor. Yani sadece bir doldurma ya da liftingden ziyade cildi kalınlaştırıyor ve cilt üzerindeki aslında problemleri çözüyor. Lanluma uygulaması sonrasında dikkat edilmesi gereken en önemli konu güzel bir masaj yapılması, kanülle uygulanması gerekiyor. Özellikle enstrüman olarak kanül kullanıyoruz. Masajı da bir hafta kadar hastalarımıza evde günde 2 kere olacak şekilde 10'ar dakikalık özel bir masajı var, onu öğretiyoruz. En önemli şey masaj. Evet, benim için çok ünlü olan Doktor Burcu Habiboğlu'na yapmayı çok isterim. <laughs> Benim gözümde bir numara. <laughs>